Evet değerli arkadaşlarım, devam ediyoruz. Baktığım zaman A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere diyor. X eşittir beş üzeri A çarpı iki üzeri B'dir. Diyor ki X sayısı hangisi olamaz diyor. Şimdi ben A'ya bir, B'ye bir versem ne olur? on olur. Ya da B'ye iki versem beş çarpı dörtten yirmi olur mu? Olur. Peki A'ya iki versem yirmi beş çarpı ikiden kaç olur? elli. Devam ediyorum. A'ya iki versem yirmi beş, beşin karesinden, B'ye de ikinin küpünü versem sekiz desem, yirmi beş ile sekizi çarparsam ne olur kıymetli arkadaşlarım? iki yüz olur. E bu da olur. O zaman yüz elliyi ben ne yapamam? Bulamam. Neden bulamam? Çünkü yüz elli üçün katı. Ve burada asal çarpanların beş ve iki olduğundan dolayı kullanamıyorum ben zaten diye düşünüyorum. Evet. Bu şekilde değerlendiriyoruz değerli arkadaşlarım. Ve hızla devam ediyoruz. Kaldığımız yerden. Evet. Şimdi asal çarpanı sadece yedi olan üç basamaklı en küçük pozitif doğal sayı kaçtır diyor. Baktığım zaman asal çarpanım sadece yedi. E bir daha yedi dersem yedi kere yedi kırk dokuz. E bir yedi de yedi daha dersem, yani aslında kırk dokuzla diyor yediyi çarpalım diyor. yedi kere dokuz altmış üç. Elde var altı. yedi kere dört yirmi sekiz. altı daha otuz dört. Yani üç yüz kırk üç olarak karşımıza ne olmuş olur? Çıkmış olur. Evet. Diğer sorumuza geçelim değerli arkadaşlarım. Silelim tahtamızı güzelce. Hemen siliyoruz. elli iki ve yetmiş beşin elli iki ve yetmiş beşin asal çarpanlarından biri değildir diyor. Peki yetmiş beş nedir yetmiş beş? yirmi beşe üç. elli iki nedir? on üçe dörttür. Peki on üç var mı asal çarpanlarında? Var.
iki var mı? Var. üç var mı? Var. Ama elli iki ile yetmiş beş sayıların içerisinde asal olarak yedi yoktur. Bilginiz olsun değerli arkadaşlarım. Evet, devam ediyoruz. Sorumuzu çözmeye devam ediyoruz. Son hızla devam edelim. Evet, bakalım. Şimdi benim elimde A var, X demiş. Ve B demiş, bir daha X demiş. C'ye geçmiş, Y demiş. D'ye geçmiş, Y demiş. Z'ye geçmiş, E demiş. F'ye geçmiş, M demiş. Peki, en az olmasını istiyorsa şayet ben en küçük asal sayıdan başlamak istiyorum. iki, iki, değiştiriyorum çünkü A, B, C olmuş, X, X, Y olmalı. Yani ne diyeceğim? üç, üç diyeceğim. Peki devam ediyorum. iki asal, üç asal ne var? beş var. Başka? E, F olduğundan dolayı yine ne olmalı? yedi olmalı. Dolayısıyla iki, üç, yani ikinin karesi, üçün karesi, beş, yedi. ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz çarpı otuz beş. Ne olur? dört kere dokuz, otuz altı çarpı otuz beş. E bahtına ne çıkarsa e bu işlemde siz yapın. Yani hani şimdi ben yaparsam zaten işlem gelişmez sizlerin. O yüzden otuz altı çarpı otuz beş doğru sonuç olarak ne yapar? Karşımıza çıkmış olur. Evet, şimdi kıymetli arkadaşlarım, geleceğimizin teminatı olan sevgili gençler, baktığım zaman eğer iki asal sayı arasındaki fark iki ise bu iki asal sayıya ikiz asal sayı denir. Peki mesela beş asalıyla üç asal arasındaki fark nedir? ikidir. Fark iki ise buna ikiz asal sayı diyorum. Şimdi şıklara baktığımda yirmi dört vermiş.
İki tane asal sayının toplamı ikiz asal sayıysa hangisi olamaz diyor. A şıkkı yirmi dördü düşünüyorum. Bunun pratiği şu değerli arkadaşlarım. yirmi dördü ikiye böl on iki. B şıkkına bakıyorum otuz altı. ikiye böl on sekiz. C şıkkına bakıyorum altmış üç. ikiye bölünür mü? Bölünmüyor. seksen bir. ikiye böl. Şey, seksen dört. ikiye böl kırk iki. Şimdi değerli arkadaşlarım yirmi dördü ikiye böldüm. on iki, bir eksi on bir, bir fazlası on üç. on bir ve on üç nasıl sayılar? Asal sayılar. on üçten on biri çıkart. iki, iki asal sayıyı verdi bana. on sekiz, bir eksi on yedi, bir fazlası on dokuz. on yedi, on dokuz. E dolayısıyla aradaki fark iki, ikiz asal sayıdır. yirmi dört olur, otuz altı olur. seksen dörde bakıyorum kırk iki, bir eksi kırk bir, bir fazlası kırk üç. Dolayısıyla kırk bir ve kırk üç ikiz asal sayıdır. Fark ikidir ama altmış üçte ikiye bölünmediğinden dolayı ve olabilir ama sağlamıyor. O yüzden cevabım altmış üç olmuş olur değerli arkadaşlarım. Evet. EBOB daha önce O B E B'te, çünkü değiştirdiler. Neden değiştirdiler değerli arkadaşlarım? Vurguyu yüklemden önceye getirdiler. Vurgu genelde yüklemden önce olur değerli arkadaşlarım. Peki. kırk beş ne diyor? yetmiş beşin E B O B'unu al diyor. kırk beş ile yetmiş beşin E B O B'unu alalım. E B O B ne demek? Her ikisini aynı anda bölen demektir. üçe bölelim. ikiye bölünmüyor çünkü. üçe böldüm. yirmi beş. üçe böldüm. on beş. Peki. Her ikisini aynı anda böldüğünden dolayı ben ne diyeceğim? Ee, üç ortak kattır diyeceğim. Devam ediyorum. on beş, yirmi beş üçe böldüm. Bölünmez. üçe böldüm beş. Başka üçe var mı? Yok. Şimdi beşe bölüyorum. beşe böldüm bir. beşe böldüm beş. Her ikisini aynı anda böldüğünden dolayı ben ne yapıyorum? Bunu EBOB olarak alabiliyorum. E B O B'un bir katı ya da çarpanı olarak alabiliyorum. Bir daha beşe böldüm bir. Tek burayı böldüğünden dolayı alamıyorum. Peki bu üç. Bu beş.
Dolayısıyla üç ve beşin çarpımı bana neyi verecek? on beştir. kırk beş ve yetmiş beş sayıların E B O B'u on beş imiş değerli arkadaşlarım. Bunlar biliyorsunuz altıncı sınıftan, yedinci sınıftan, sekizinci hep bunları gördüğünüzden dolayı E B O B'da rahatlıkla çözebilirsiniz. Peki. Yine yeni nesil olarak karşımıza çıkabilecek bir soru. Ben olsam bu soruyu sorarım. Neden? Çünkü vurgu noktası var soruda. Vurgu noktasını değerlendirelim. E B O B, E B O B x virgül altmış eşittir on. X aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. bir. Sayılar E B O B'un katıdır. Aa hocam nasıl oluyor? Yani yani x onun katı bir sayı, altmış da onun bir katı zaten. E dolayısıyla ben K'ya bir veriyorum. K'ya bir verdiğimde on olur. Acaba on ile on ile altmışın E B O B'u on mudur? Evet. Peki K'ya getirdim iki verdim. yirmi. yirmi ile altmışın E B O B'u nedir? yirmi yapar. Dikkat. O zaman ben şıklara bakıyorum. yirmi olabilir mi? Olamaz, gitti. Peki devam ediyorum. üç verdim. otuz virgül altmış E B O B eşittir. Ne olur otuz ile altmışın E B O B'u? otuz olur. Dolayısıyla on olmaz. Devam ediyorum. kırk altmış diyorum. E B O B diyorum. kırk ile altmışın E B O B'u yirmi yapar değerli arkadaşlarım. Yine olmadı. otuz olmadı. kırk olmadı. Ee, baktığım zaman e, son çare olarak elimde el mahkum kaldı sonuçta. elli kaldı, bir bakalım. Ama doğru cevap elli ama doğru mu yanlış mı diye bakalım. elli ile altmışın E B O B'u. on, beş, altı. E cevabım neymiş o zaman? Doğru sonucum benim burada ne oluyormuş? elli oluyormuş. Güzel bir soru. E B O B sorularında dikkat etmeniz gereken nokta şu. Sayılar E B O B'un katıdır. Sayılar E B O B'un katıdır. Unutmuyoruz. Çok önemli bir nokta. Biraz da detaylı anlatmış olduk diye düşünüyoruz. Evet. Devam edelim değerli arkadaşlarım. Bakalım. Güzel bir soru daha var.
Evet. Şimdi değerli arkadaşlarım, bilgi diyor. Farklı iki doğal sayının EBOB'u beş ise bu iki sayının alabileceği en küçük değerler beş ve beşin iki katıdır. Aslında şunu demeye çalışıyor. Benim burada farklı mı demiş? Demiş mi? Evet, burada demiş farklı demiş. Sayılar E B O B'un katıdır. Yani şunu demeye çalışıyor. E B O B, E B O B, x virgül y olsun. O da eşittir beş olsun diyor. Baba baba baba. Yani x eşittir e beşin katı. Y eşittir beşin m katı. Burada eğer farklı demeseydi birebir alırdım. Ama soru kökünde özellikle bastırarak söylüyorum. Farklı dediğinden dolayı ben buraya ne diyeceğim? iki diyeceğim. Çünkü beşe ne olmuş oluyor? on olmuş oluyor. Dolayısıyla E B O B ne olmuş oluyor? beş olmuş oluyor. Toplam da on beş oluyor. Yani toplamaya gerek yok. Ya direkt ezberlemeye de gerek yok. Bileceğimiz olay neymiş? Sayılar E B O B'un katıdır. Unutmuyoruz ve devam ediyorum soru çözümüne. Öncülde vermiş. Yani artık E B O B'un tanımını bilmemize gerek yok. Yeni nesil sorularda ne diyor? Tanımı veriyor. Biz işlem yapıyoruz. Peki. Şimdi değerli arkadaşlarım, E B O B x virgül y on beş olduğuna göre bu eşittir. Şimdi yukarıdaki verilenlere göre dediğime göre farklı diyor ama bak dikkat ediyorum. O zaman x on beşin katı, y on beşin m katı. Farklı dediği için bir verdim. Ne verdim? iki verdim. Yani x eşittir on beş, y eşittir iki kere on beş otuz. Toplayan, toplayan, cevabım ne olur? kırk beş olur. Nur topu gibi sonuç çıkmış olur. Sevinme. Dikkat ediyorsun. Neye dikkat ediyorsun? Farklı demiş mi dememiş mi E B O B'da? Dolayısıyla şimdi bakabilirim. Farklı dediğinden dolayı tanım gereği, üstteki tanımdan dolayı yola çıkarak ifade etmek istiyorum. Evet. Evet. Şimdi Y öncül vermiş. Bakalım. Yine bakıyorum değerli arkadaşlarım.
Şimdi <clears throat> peki. Bilgi diyor, iki doğal sayının EBOB'u on iki ise bu iki sayının alabileceği en küçük değer de on ikidir diyor, değerlerde diyor. Aslında farklı dememiş. Farklı demediğinden dolayı dememiş. Peki sayılar E B O B'un katıdır. X otuz K, Y otuz M. Tanıma geçiyorum. Farklı dememiş. Çok önemli. Gerçekten burayı kaçırma. Püf noktasını vermek istiyorum. Püf noktası farklı mı farklı değil mi? Devam ediyorum. Devam ediyorum. O zaman buraya bir verdim. Hemen ona bağırıyorsun. İki. Hayır. Bir vereceğim. Neden? Farklı demediğinden dolayı. Bakıyorum. X artı Y'nin toplamının en küçük minimumunu soruyor. Minimumunu sorduğundan dolayı otuz artı otuzdan cevabı altmış. Bu adam ne yapmış diyoruz ve doğru sonuca ulaşmış oluyoruz. Değerli arkadaşlarım, bana zaten minimum x artı y'yi sorduğundan dolayı bu şekilde ne yapmış oluyorum? Düşünmüş oluyorum. Evet. Evet. Baktığımız zaman değerli arkadaşlarım, yeni bir yeni nesil sorunun çok sevdiği, M E B'in sevdiği soru tarzına geldik. Devam ediyoruz yine. Bakalım. En büyük ortak bölenine eşittir diyor. Yani şu demeye çalışmış. Kare otuz altı x elli dört. Devam ediyorum. Geldik. Y doksan altı ve ortaya ne diyorum? Z diyorum değerli arkadaşlarım. Sorunun Türkçe mealine gelince şunu demek istemiş. Bununla bunun E B O B'u. Yani otuz altı ile elli dördün E B O B'u. Ne demek değerli arkadaşlarım? Her ikisini bölen dokuz vardır. dokuza böldüm dört, dokuza böldüm altı. Acaba bunların her ikisini de on sekiz böler mi? Düşünmenizi istiyorum. Evet. Artık bunları biliyorsunuz beşinci sınıf ayarında. E, E B O B ne olmak zorunda buradan direkt? on sekiz olmak zorunda değerli arkadaşlarım. E bakıyorum otuz altı ile doksan altı. E ne böler?
on sekiz desem acaba böler mi? Olmaz. Dolayısıyla burada her ikisine bölen nedir değerli arkadaşlarım? on ikidir. otuz altı ile doksan. Sizin denemenizi istiyorum. Hep şunu düşünmeyin. Armut piş, ağzı. Yok öyle bir dünya. Yok öyle bir dünya. Ne yapıyoruz? Hemen bir kenara bunu izlerken otuz altı ile doksan altıyı ne yapıyorsun? E bunu alıyorsun. Al kardeşim. Arkana yaslanıp Müslüm Gürses'in filmini izleyip gibi izlemiyorsun. Yok öyle bir dünya. Ne yapıyorsun? Uğraşacaksın. O zaman devam ediyorum. doksan altı, elli dört. Bunu sizin şerefinize bulmak istiyorum. Evet, bunu bulalım. ikiye böldüm. Her ikisini böldüğümden dolayı yirmi yedi ve kırk sekiz. Bakıyorum ikiye bölüyorum yirmi yedi, yirmi dört. ikiye böldüm yirmi yedi, on iki. ikiye böldüm yirmi yedi, altı. ikiye böldüm üç, üç, yirmi yedi. üçe böldüğümde EBOB'um ne çıkmış oldu? altı çıkmış oldu. Dolayısıyla X, Y, Z, X on sekiz, Y altı, Z on iki. Cevabım otuz altı olarak karşıma çıkmış olur. Harika bir cevap bulduk. otuz altıyı bulmuş olduk kıymetli arkadaşlarım. Peki yani EBOB'da neye dikkat ediyormuşum? Her ikisini ortak bölen olarak değerlendiriyoruz değerli arkadaşlarım. Her ikisini de aynı anda bölen demektir. Her ikisini de aynı anda bölen demektir. <clears throat> Peki. Şimdi ekoku düşündüğümde on beş ile yirmi beşin ekoku. Aa, ekok deyince en küçük ortak kat olarak düşünüyoruz. Ve ikiye bölünüyor mu? Hayır. üçe bölelim. üçe böldüm. Bölünmez. Aynen yazarım. üçe böldüm. beş. Bakıyorum. üçe bölünen var mı? Yok. Bir beşi deniyorum. yirmi beş beşe bölünür. beş. bir. Bir daha. E bir. E görüldüğü gibi on beş ile yirmi beşin ekoku üç, beş, beş, üç, yirmi beş, yirmi beş çarpı üç, yetmiş beş olarak ne olur karşıma çıkmış olur. Ekok da bu kadar kolay. Daha önce OKEK'te ismini değiştirdiler ve e, ona göre de ne yaptık düşünüyoruz. Peki Diyor ki bize soruda otuz altı sayısının otuz altı sayısının otuz altı sayısının asal çarpanları sayısı x'miş. Ya, al diyor paşa paşa diyor. Gel kardeşim diyor. E, ayır diyor. ikiye böldüm on sekiz. Gel bakayım amelele başla. ikiye böldüm dokuz. Devam ediyorum. üçe böldüm. Böl. üç diyorsunuz. Tabii ki üç. Ne olacak başka? Başka ne böleceğim? üç al bir sana. Yapıştır bir. Devam ediyorum. Gel kardeşim diyorum. Gel sağa gel. Dikey yatırıyorum şimdi bunları ben. Yatay. iki, iki, üç, üç diyorum. dört kere dokuz. otuz altı. Aynısını ver. Asal çarpan sayısı iki ve ne oldu? üç. Yani kaç tane geldi? iki tane asal. Bak çarpan sayısı demiyor. Asal çarpan sayısı diyor. Çok dikkat. Bak asal. Asal olmalı. Asal. Evet. altmış sayısının asal çarpanlarının sayısı. Bak asal. altmış geliyorum. Gel kardeşim. altmış. Ayır bakayım. Gel bak gel. Gel. Neye böleceğim önce? beşe. Yuh. ikiden başlıyorsun. En küçük asal çift sayı ikidir. ikiye böldüm otuz. beşe geçiyorum. Geçemezsin kardeşim. Niye? iki bitsin öyle geçelim. Yapabilirsin. Sıkıntı yok ama olsun. on beş. Ha iki bitti. Şimdi neye böleceğim? üç. üçe böldüm on beşi. Oradan bağırıyoruz. beş diyoruz. Evet beş. Başka ne olacak? Neye böleceğim? beşe. Ne çıkar? Koskocaman bir çıkar. Eline sağlık diyoruz. Baktığım zaman değerli arkadaşlarım ikinin karesi üç, beş, üzeri bir. Ne olur? Kaç tane oldu? iki, üç, beş. altmış sayısının dikkat ediyorsunuz. Püf noktasını vermek istiyorum. üç tane asal çarpan sayısı vardır. Püf noktasına dikkat etmezsen gittin değerli arkadaşlarım. Yani x iki, y üç. EBOB, EBOB aralarında asal sayıların EBOB'u birdir. Sadece ortak çarpanı birdir. Evet. Hocam aralarında asalların ekoku nedir peki? Oo, bu soruyu bekliyordum sizden zaten. Eğer iki sayı aralarında asal ise EBOB'ları birdir. Bak biricik. Eğer iki sayı aralarında asalsa ekokum da çarpımlarıdır. Elimin tersiyle çarparsam deyin. Devam ediyorum. iki kere üç altı olur gerçekten. Sonuçlarım nur topu gibi oldu. Hemen seviniyor öğrenci. Ama ben neyi soruyor? EBOB'la ekokun toplamını soruyor. Topla ya, topla ya, topla. altı bir daha kaç yapar? yedi. Bunu ne yapıyorum? Bulut içerisine ne yapmış oluyorum? Almış oluyorum. Çok güzel gidiyoruz şu an. Umarım bir sıkıntımız yoktur. Eğlencemiz tüm hızıyla ne yapıyor değerli arkadaşlarım? Devam ediyor.